Selam, ben Meta Witch. Bu videoda size acemi şansı başarımını nasıl elde edeceğinizi göstereceğim. Bunun için Liyue'de verilen bir özel görevi almanız ve doğru taşı ilk seferde bulmanız gerekiyor. Görevin adı İşlenmemiş Cevher. İlk önemli notum, işinizi sağlama almak için taşları değerlendirme işini paranızı yatırdıktan sonra yapmanız. Kullanabileceğiniz ilk yöntem açık ton yöntemi. Bu yöntem içinde değerli bir taş olan ham taşın diğerlerinden daha açık sarı olmasına dayanıyor. Ama bundan daha sağlam bir yöntemimiz var. İşleme sırası yöntemi. Bu yöntemde taşların üzerindeki sarı kısımların oluşma sırasına bakıyorsunuz. Önce sarı kısımlar yok olana kadar masadan uzaklaşın. Ardından yavaşça masaya doğru yaklaşın. Eğer diğerlerinden daha önce beliren bir sarı kısım görüyorsanız değerli taşınız onun altında demektir. İşte bu kadar. Acemi şansı sizin. Eğer bu videonun işe yarar olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.